Merhaba sevgili izleyiciler. Eşref Rüya'nın on üçüncü bölümüyle nefeslerimizi tuttuk ve sezon finali o kadar çarpıcıydı ki on dördüncü bölüm için sabırsızlanıyoruz. on üçüncü bölümde Eşref'in gizemli geçmişi, ailesiyle olan çatışmaları ve Rüya'nın ona duyduğu derin sevgi bizi ekran başına kilitledi. Sezon finali, Eşref'in bir sırrı açığa vurmasıyla ve Rüya'nın hayatında beklenmedik bir dönüm noktasıyla bitti. Bu, ikinci sezonun ilk bölümü için ipuçlarıyla dolu bir kapı araladı. Peki, on dördüncü bölümde neler olabilir? Gelin, birlikte bu gizemli yolculuğun sonuçlarını tahmin edelim. Çünkü bu dizi her an sürprizlerle dolu. on dördüncü bölümde Eşref'in açığa vurduğu sırrın yankıları mahalleyi sarsabilir. Belki de ailesiyle arasındaki buzları eritecek bir yüzleşme yaşayacağız. Babasının ona yıllardır sakladığı bir gerçek, Eşref'in kim olduğunu sorgulamasına yol açabilir. Rüya ise bu sırrı öğrendiğinde Eşref'e olan sevgisini yeniden şekillendirmek zorunda kalabilir. Acaba Rüya, Eşref'in geçmişiyle yüzleşmesine yardım mı edecek, yoksa bu durum aralarına bir mesafe mi koyacak? Duygusal anlar bizi beklerken, mahallede bu sırrın yayılmasıyla yeni ittifaklar ve düşmanlıklar doğabilir. Belki de beklenmedik bir karakter, Eşref'in yanında yer alarak ona destek olacak. Bir diğer öngörü, Rüya'nın hayatındaki dönüm noktasının derinleşmesi. Sezon finalinde onun yüzünde beliren şaşkınlık, belki de ailesiyle ilgili bir gerçeğin ortaya çıkmasıyla bağlantılı olabilir. on dördüncü bölümde Rüya'nın geçmişte bıraktığı bir iz ya da unutulmuş bir bağ yeniden su yüzüne çıkabilir. Bu, Eşref ve Rüya'yı birleştiren bir ortak nokta mı olacak, yoksa aralarındaki bağı zorlayacak bir çatışma mı yaratacak? Ayrıca mahallenin diğer sakinleri bu gelişmelere nasıl tepki verecek? Belki de komşulardan biri bu sırrı kendi çıkarları için kullanmaya çalışacak ve gerilim dozunu artıracak. Tabii ki Eşref'in gizemli kişiliği ikinci sezonda daha da açığa çıkacak gibi görünüyor. on dördüncü bölümde onun geçmişinden gelen bir düşman sahneye adım atabilir. Bu, ailesiyle ilgili bir hesaplaşma ya da uzun süredir saklanan bir intikam planı olabilir. Rüya'nın bu durumdaki rolü ise kritik olacak. Belki de Eşref'i bu tehlikeden kurtarmak için büyük bir fedakarlıkta bulunacak. Öte yandan mahalledeki günlük hayatın içinde küçük ama anlamlı anlar da yaşanabilir. Mesela bir sokak düğünü ya da bir aile buluşması bu gerilimi yumuşatırken karakterler arasında yeni bağlar kurabilir. İkinci sezonun ilk bölümü hem aksiyon hem de duygu dolu bir başlangıç vaat ediyor. Peki, sizce on dördüncü bölümde Eşref ve Rüya'nın kaderi nasıl şekillenecek? Eşref'in sırrı ailesini bir araya mı getirecek? Yoksa onu yalnız mı bırakacak? Rüya'nın şaşkınlığı neyi işaret ediyor? Bu ikiliyi birbirine daha çok bağlayacak mı, yoksa ayıracak mı? Bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eşref Rüya'nın bu büyüleyici yolculuğunda sizlerle olmak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.